Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Rumlar size yakın olan bir yerde yenildiler. Onları bu yenilgilerinin ardından birkaç yıl içinde muhakkak ki galip gelecekler. Başta da sonunda da söz yetki Allah'ındır. O gün müminler Allah'ın yardımıyla ferahlayacaklar. O dilediğini yardım eder. O çok güçlü, çok merhametlidir. Bu Allah'ın sözüdür. Allah vaadinde caymaz. Ancak insanların çoğu bunu bilmez. Onlar dünya hayatını görünen tarafını bilirler. Onları ahiret tarafını hakkında hep de habersizdirler. Kendileri bakıp Allah'ta gökleri ve yeri ikisinde arasındaki gerçek bir nedenle belirli bir süreye kadar yarattığı düşünmezler mi? Şüphesiz Allah çoğu Rablerine kavuşmayı inkar etmektedir. Yeryüzünde gezip de kendileri öncekilerinin sonlarını nasıl olduğunu bakmadılar mı? Onları kuvvetçe onlarda daha güçlüdüler. Ekin ekmek, maden çıkarmak gibi amaçlarla yeri toprağa kazmışlar. Oraya onları imar ettiklerini daha çok imar etmişlerdi. Peygamberler onlara mucizeleri gelmişlerdi. Allah onları zulmetmiyordu. Ancak insanlar kendileri kendilerine zulmediyorlar. Sonra da o kötülük yapanlar sonu Allah'a ayetleri yalanlamalarından, onları alaya almalarından dolayı çok kötü oldu. Allah yaratmayı ilk önce yapar, sonra da onu tekrar eder, sonra da ona döndürüleceksiniz. Kıyamet koptuğu zaman günahkarlar ümitlerini bütünüyle yitirirler. Ortak koştukları arasında kendileri şefaat edecek kimse de çıkmaz. O zaman ortak koştukları inkar ederler. O kıyamet saatine gelip de çattığı gün, işte o gün insanlar birbirlerine ayrılırlar. İman edip de salih ameli yapmış olanlar gelince onlar da bir cennet bahçesi neşeliler. Ayetlerimizi ahiret gününden kavuşmayı yalanlayıp da inkar edenlere gelince onlar da getirilip bir azabı içinde konulacaktır. Akşam erdiğinde ediniz ve sabah ettiğinizde Allah'a tesbih edin. Her türlü övgü gökte ve yerde ikindileri, öğlenleri ulaştığınız hep O'nundur. Bunun için de bu zamanlarda namaz kılın. O ölüden diriye çıkarır, diriden de ölüye çıkarır, toprağa ölümden sonra hayat verir. İşte sizler böyle çıkarılacaksınız. Onun varlığının delillerinden biri de sizi topraktan yaratmasıdır. Sonra da size yeryüzünde gezip dolaşan birer beşer oldunuz. Onun varlığının delillerinden bir diğeri de kendileri ısınırsınız diye kendinizden size eşler yaratmış olmasıdır. Aranızda sevgi ve acıma duygusu yerleştirmiştir. Şüphesiz bundan düşünen bir topluluk için deliller vardır. Onun varlığının delilleri bir başkası da gökleri ve yeri yaratılması, dillerinizi ve renklerinizi farklı farklı oluşudur. Şüphesiz bundan bilginler için deliller vardır. Onun varlığının delilleri biri de daha geceleyin gündüzleyin uyumanızı çalışıp onu ihsan ikramdan nasip aramanızdır. Şüphesiz bundan dinleyen bir topluluk için deliller vardır. Onun varlığı deliller biri de size hem korku hem de ümit veren şimşeği göstermesi, gökten bir su indirmesi, bununla ölümden sonra toprağa diriltilmesidir. Şüphesiz bundan aklını kullanacak bir topluluk için deliller vardır. Onun varlığı delilleri bir diğeri de göğün ve yeri onun emir iradesiyle yerlerinde durmalarıdır. Sonra da sizi bulunduğunuz yerden çağrılışa çağrıldığında siz hemen çıkarırsınız. Göklerden, yerde ne varsa hepsi O'nundur. Her şey onun boyun eğmiştir. O yaratmayı ilk önce yapan sonra onu tekrar edecek olandır. O bu bir ikinci kez yaratmaya ona daha kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce sıfat O'nudur. O çok güçlüdür. İşi sağlam yapan yaptığında hikmet bulunandır. Size kendinizden bir misal getirdi. Sizin size rızık olarak da verdiğimiz şeylerden ellerinizin altındaki köle ve cariyeleriyle bu konuda ortaklarınızı bulunur. Size paylaşım konusunda da onlar eşit olur. Sizin kendinize saydığınız gibi onlar da aynı statüde sayar mısınız? Ayetlerini aklını kullanan bir topluluk için böyle açıklıyoruz.
Fakat zulmedenler hiçbir bilgiye dayanmaksızın arzularına uydular. Artık Allah şaşırdığını kim doğru yola getirebilir? Onlara hiçbir yardımcı da yoktur. O halde yüzünü hanif olarak da ona yönelerek dine çevir. Bu Allah'a insanların onun üzerinde yarattığı fıtrattır. Allah'ın yaratmasında bir değişiklik yoktur. Bu dosdoğru sapasağlam dindir. Ancak insanlar çoğu bunu bilmezler. Onun gününden yönelerek de ona karşı gelmekten korunun. Namazı kılmaya devam edin. Müşriklerde olmayın. Dinlerini bölüp parçalayanlardan grup grup olanlarda da olmayın. Her grup elindekiyle mutlu olmaktadır. Buna birlikte insanların başlarına bir sıkıntı geldiğinde Rablerine ona yönelerek yalvarırlar, dua ederler. Sonra onlar Rableri kendi tarafından bir rahmet tatıverdiğinden bakarsın. Onlara bir kısım tutar Rableri şirk koşarlar. Kendileri verdiğimizi nimetleri nankörlük etsinler ve az bir süre zevk sürsün bakalım. Yarın bileceksiniz. Yoksa biz onları ona ortak koşmalarına söyleyen bir bölge mi indirmişiz? Biz insanlara bir rahmet tattırdığımız zaman onunla sevinip mutlu oluyorlar. Ellerini sürdüklerinde de dolayı bu başlarına bir kötülük geldiği zaman hemen ümitlerini kaybediyorlar. Allah'ın rızkı dilediğini bolca verdiğini, dilediğinde kıstığını görmediler mi? Şüphesiz bunda iman edecek bir topluluk için deliller vardır. O halde akrabaya, yoksulla, yolcuya hakkını ver. Bu Allah rızası elde etmek isteyenler için daha hayırlıdır. İşte bunlar kurtuluşa erenlerdir. İnsanların malları artsın diye verdiğimiz faiz Allah katında artmaz. Allah rızası elde etmek için verdiğiniz zekatları gelince işte onlar bunları verenler sevaplarını katlanarak artıranlardır. Allah size yaratan, sonra size rızık veren, sonra da sizi öldürecek olan, daha sonra da sizi diriltecek olandır. Sizi ortak koştuklarınızdan böyle bir şey yapacak olan var mı? O onların ortak koştuklarından uzaktır, yücedir. İnsanların kendi ellerine yaptıklarından dolayı karadan, denizden bozgunluk, bozulma baş gösterdi. Allah onları yaptıklarının bir kısmını tatacaktır. Belki onları yaptıklarında dönerler, pişman olurlar.
De ki yeryüzünde gezin, bundan öncekilerine akıbetini nasıl olduğunu bir bakın. Onların çoğu müşriktir. Yüzünü Allah'tan geri döndürülmesine imkan bulunmayan o gün gelmeden önce dosdoğru sapsağlam din olan İslam'a çevir. O gün bütün insanlar birbirinden ayrılırlar. Kimi inkar ederse onun inkarı kendi aleyhindedir. Kim de salih bir amel işlerse kendileri için hazırlık yapmış olurlar. Çünkü o iman edip de salih ameller işleyenle ihsan ikramından ödül verecektir. Şüphesiz o kafirleri sevmez. Onun varlığının delilleri biri de müjdeciler olarak rüzgarları göndermesidir. Bunun size rahmetini tatırmak emriyle gemiler yürütmek, hazinesinde geçmişinde sağlayacak şeyleri aramanızda için yapar. Belki şükredersiniz. Yemin olsun ki senden önce de kendi haklarında peygamberler gönderdik. Onları mucizeler getirdiler. Günah işleyenler intikam aldık. Müminlere yardım etmek bize düşen bir haktır. Allah rüzgarları gönderendir. Onları da bulutu harekete geçirir. Allah onu gökyüzünde dilediğini gibi yayar. Onu parça parça yapar. Bir de onun arasında yağmuru çıktığını görürsün. Kullarından dilediğini onu döküverir mi? Onlar yüzleri hemen gülüverir. Onlar onun kendilerini indirilmesinden önce ondan önce ümitlerini kesmişlerdi. Allah rahmetini eserlerine bak. O yeryüzünde ölümden sonra nasıl diriltilmektedir. Şüphesiz o ölüleri diriltendir. O her şeye gücü yetendir. Eğer bir rüzgar göndersek onu o eseri sararmış görseler mutlaka onu adından hemen inkara başlarlar. Çünkü sen onları arkalarında dönmüş giderlerken de o daveti ölülere işitemezsin. Çağrıları da işitemezsin. Sen körleri sapıklıklarından kurtarıp da doğru yola çıkaracak değilsin. Sen ancak ayetlerimizi iman edenlere işitebilirsin. Onlar Allah'a boyun eğip teslim olanlardır. Allah sizi zayıf olarak da yaratan, sonra da zayıflığında adından size güç kuvvet veren, sonra da güç kuvvetini adından bu kez de zayıflık, ihtiyarlık verendir. O dilediğini yaratandır. O çok iyi bilendir, çok güçlü olandır. Kıyamet koptuğu gün günahkarlar dünyada bir saatten fazla kalmadıklarına yemin ederler. Önceki böyle döndürülüyorlardı. Kendilerine ilim ve iman verilenler Allah kitabından belirlendiği üzere diriltme gününü kadar kaldınız. İşte o diriltilme günüdür derler. Ancak sizler bilemezdiniz.
O gün zalimlere mazeretleri fayda vermez, dertlerinin çaresine bakılmaz. Yemin olsun ki biz bu Kur'an'ı insanlara her türlü örneği anlattık. Yemin olsun ki sen onlara başka bir mucize getirsen inkar ederler. Siz sadece yanlış şeyler peşinde koşanlarsınız diyeceklerdir. Allah ilmi değerini bilen bilmeyenler kalplerini işte böyle mühürler. Şimdi sen sabret. Çünkü Allah sözü muhakkak haktır. Kesin ve şüphesiz olarak da inanmayanlar seni gevşekliği düşürmesin.